Abdest, gusül ve 8 aza ile birlikte bedeni temiz bulundurmak. 8 aza ne? Ağzın temiz olacak. Göz temiz, kulak temiz, burun temiz. Burun ne? İnsan burnuyla da günah işleyebilir mi? Nasıl işler? Koklar. Neyi kokar? Çok güzel kokuyormuş der. Duyguları bozar. Kalbe giden yol nereden geçiyor? Göz, kulak, ağız ve burun. Kokuların duygulara etkisi inkar olunabilir mi? Kokuların bir tesiri var Allah'ın izniyle. Seni kokunla tanıyorum diyor. Hocam bana derdi ki kadınlara baş başa vaaz etme. Oldu ya zorunlu oldu. Bazen büyükler hanımımızı yanımıza alıyoruz. Gözümüzü kapatıyoruz mesela bayanlara sohbet ediyoruz. Oraya gidince esans ve parfüm sürme. Niye? Ya olur işte kocası çalışıyordur sanayide, işte iş yerinde, inşaatta. Adam terli. Pek de hijyen temizliğe dikkat etmiyordur. Ne güzel kokuyor hoca dedi miydi? Hatta büyüklerimiz kadınlar toplantı sohbet yaparken diyor ki takılarınızı takmadan gidin. Böyle manevi sohbete. Niye? Ya siz oraya gidince birbirinizin dünyasını kamçılamayın. Vay be, nasıl da ne kaç gram ne nasıl bilen derken kalp nereye dönüyor? Dünyaya dönüyor.